Dinimizin e, kesin bir emri olan örtünme, tabi bununla beraber başörtüsü emri e, maalesef yaklaşık yüz yılı aşkındır. E, yüzde doksan dokuzu Müslüman olan toplumumuzda hala yasaktır. Hala bu yüzden e, insanlar mağdur edilmekte, öğrenciler okul dışına itilmekte, okuldan okula sürgün edilmekte, veliler bu yüzden cezalandırılmakta, hapis cezasına çarptırılmaktadır. Eğitim öğretim yılına bir kez daha girdiğimiz bu günlerde maalesef iki dönemdir Müslüman halkın oylarıyla seçilmiş olan hükümet bu sorunu defaten söz verdiği halde çözmüş değildir. Hala bu sıkıntı olduğu gibi durmaktadır. Bu nedenle bizler hükümete bir çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki siz de en az bizim kadar bu konunun Allah'ın bir emri olduğunu biliyorsunuz. Bu sorun sizin evinizin içinde de vardır. Kendi çocuklarınızda da bu sorunu yaşıyorsunuz. Onun için gelin bir an önce bu Müslüman halkın temel hakkı olan örtünme, başörtüsü yasağını bir an önce kaldırın, bitirin bu sorunu. Herkes gibi Müslüman çocuklar da istediği gibi okula gidebilsinler, istediği gibi eğitim görebilsinler. Bu tür sıkıntılarla yaşamadan en temel hakları olan eğitim haklarını sorunsuz bir şekilde onlar da alabilsinler diyoruz. Bununla birlikte sadece hükümete değil, biz velilere de, bu çocuklarımızın anne babalarına da aynı şekilde çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki çocuklarımızın bu temel haklarına sahip çıkalım. Anne babalar olarak bu da bizim en temel görevimizdir. Çocuklarımızı Yüce Allah'ın e, ey insanlar e, kendi nefsinizi ve çoluk çocuğunuzu cehennem ateşinden koruyunuz emrine binaen çoluk çocuğumuzu İslami bir tesettürle okula göndermeye çalışalım. Onları bu hakkında, hakkı hususunda onlara gereken desteği verelim. Onları takip edelim. Onların e, bu sorunun çözülmesi için onlara destek olalım. Onları yalnız bırakmayalım e, diye e, çağrıda bulunuyoruz. E, toplumumuzu da bu konuda duyarlı olmaya, bu zulme karşı sessiz olmamaya ve bu hassasiyeti toplum olarak da göstermeye, e, hassasiyeti göstermeye çalışalım diye çağrıda bulunuyoruz. Halkımıza da bu e, hassasiyeti göstermesini talep ediyoruz halkımızda, Müslüman halkımızda. Çünkü bu hakikaten hepimizin sorunu, ben Müslüman diyen bütün insanların sorunudur. Dolayısıyla herkesin bu konuda hassas olmasını bekliyoruz.